Kaplumbağamızı aldık. Kurtardık onu. Bir aydır aç. Yaşıyor olacağını düşünmemiştim aslında. Evde biz onu saksıda besliyorduk. Onu aldık, indik. Evimiz enkaz zaten.
Var mı burada?
Toprakta hareketsiz duruyordu. Toprakta, saksıda. Ben öldüğünü düşündüm. Dokununca hareket etti hemen. O da bizi bekliyordu demek ki.
O an ne hissettiniz efendim?
Ya çocuklarım çok seviyor onu. Ben de çok seviyorum. Kaplumbağa bizim için çok özel. Figür, her türlü figürü var evimizde de. Boynumda da taşı var. Götürdüğümde küçük oğlum Şafak'ın <laughs> nasıl tepki vereceğini düşündüm önce. Furkan da zaten aşağıda gördüğünde ne kadar mutlu olacak. Direkt aklımda onlar var. Çünkü biz evde yalnızdık çocuklarla ve çok zor indik yukarıdan. Onu da indirdik. O zaman aklımıza gelemedi. Ben onları ancak indirebildim çünkü. Gelemediğimiz süre boyunca bunlar aklımızdaydı. Balıklarımızı kurtaramadık. Akvaryum devrilmiş. Her gün bunu unutup unutmadıklarını, yemini, suyunu, çocuk yetiştirirken çok önemli şeyler bunlar. Hayvan beslemek. Yani benim için öyleydi. Ayrıca zaten hayatımızın bir parçası 5 yıldır bizde. Büyümüyor bu. İşte yaşıyor. Bizi mutlu etti. Şu an bizi gülümsetti bu. Bu kadar enkazın içinde.
Düşünce
İşte bize moral bu. Motivasyon. Bina dışarıdan böyle görünüyor ama içi enkaz. Bir şey alınacak durumda değil. İşte bunu aldık. Bunun etrafı da hepsi duvardı, molozdu. Eşyalar devrilmiş zaten. Duvarlar yok. Kolonlar var içeride sadece. Kapkapımız bu. Kapkap bunun adı.
Kap kap.
Evet, şimdi Şafak Kapkap'la birazcık unutacak burayı. İşte umarım daha uzun yıllar böyle bize eşlik eder.
Çok mutlu olduk biz de. Evet, çok mutlu olduk biz de gerçekten.
Teşekkür ederim.